Görüntü var, ses yok. Lütfen bizlere yazıp gönderin. Ne yazalım biz bu ülkenin evlatlarıyla ilgili bir mektup yazmamızı istiyorlar. Ne yazalım? Benim aklıma gelen çocuklar ölmesin. Çocukların yaşam hakkı. Memlekette başka bir şey konuşamıyoruz ki. Bebekler ölmesin mi yazalım? Dünya bize nasıl bakar acaba? Çocuklar yoksulluk yangınında hayatını kaybetmesin mi diyelim? Ne diyelim? Siz söyleyin, onu yazalım. Ve bir başka evladımız Narin. Narin duruşması yine yavaş yavaş yaklaşıyor. Yeni ayrıntılar, yeni bulgular var ve Temmuz ayı, Ağustos ayında duymuştuk biz bu sözü de yine de manşete attık. Çember acaba bu kez daralıyor mu?
Battaniyenin üstünde çıkarttık.
Tamam.
E, çuvala koyduk.
Nevzat Bahtiyar, Narin'in öldürüldüğünü ifade eden tek tutuklu sanık. Küçük kızın cansız bedenini de dereye taşıyan kişi aynı zamanda. Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in cesedinin bulunduğu gün derede arama çalışmalarının başladığı saatte kardeşini telefonla aradığı ortaya çıktı. Derenin yakınındaysa amca Salim Güran'a ait olduğu öne sürülen bir kellik ilacı bulundu. sekiz yaşındaki Narin Diyarbakır Bağlar'da kendi köyü olan Tavşantepe'de kendi evinde katledildi. Amca, anne, abi ve komşu Nevzat Bahtiyar tutuklu. yedi Kasım'daki ilk duruşma geride kaldı. Katil kim? Halen daha bilinmiyor. Soruşturmada yeni delillere ulaşıldı.
Buraya bıraktım.
He.
Ondan, ondan sonra e, bir, bir tane taş bıraktım. Gitti.
Soruşturma kapsamında yirmi iki G S M hattı analiz edildi. Narin'in cansız bedenini dereye taşıyıp gömdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar'ın telefon görüşmeleri de incelendi. Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in cesedinin bulunduğu gün yani sekiz Eylül'de arama çalışmalarının başlama saatinden dakikalar önce saat altı otuz dörtte kardeşi V B'yi aradığı ortaya çıktı. Arama çalışmaları ise altı otuzda yedi arasında başlamıştı. Saat sekiz otuzda Narin ölü bulundu derede. Bu bilgiler tespit tutanağında da yer aldı. yirmi iki yirmi dört Ağustos tarihleri arasında Nevzat Bahtiyar'la amca Salim Güran arasında sıralı iletişim gerçekleştiği de belirlendi.
Cesedin bulunduğu yerle anlattığı yer uyumlu. Biz zaten yol göstermeden kendisine bıraktık. Kendisi bizi cesedi bulduğumuz yere getirdi. Cesedi de aynı şekilde burada üzerinde üç adet taşla beraber bulduk.
Derenin yakınında bir de kellik ilacı bulundu. Saç çıkartmaya yarayan o ilaç iddiaya göre amca Salim Güran'a ait. Salim Güran'ın daha önceki fotoğraflarında saçlarının dökülmüş olduğu, daha sonra ise saçlarının yerine geldiği biliniyor. Narin cinayeti davasında mahkeme duruşmayı yirmi altı Aralık gününe ertelemişti.
Benim e, kardeşimin kızı kayıptır. Köylü hepsi kalkmış arıyor, kızı bulamıyorlar.